Merhaba değerli velilerimiz, ben rehber öğretmeniniz Melek Hafızoğlu. Birinci sınıflarda yaşadığımız bir problem alanımız var ki bu da bireyselleşme becerileri. Bireyselleşme derken ne demek istiyorum? Bir çocuğun özgüveninin, öz saygısının, sorumluluk becerilerinin ve doğal olarak da bireyselleşme becerilerinin gelişebilmesi için çok önemli bir nokta var ki bu da öz bakım becerileri olarak geçmekte. Yani ne demek istiyoruz? Öz bakım becerilerini yerine getirebilen çocuklardan beklediğimiz kendi yemeğini kendi yiyebilmesi, kendi uykusuna kendi yatabilmesi ve kendi tuvalet temizliğini büyük ve küçük tuvalet dahil olmak üzere kendisi halledebilmesi. Birinci sınıflarda bu konuda ciddi sıkıntılar yaşadığımız öğrencilerimiz var. Lütfen çocuklarımıza yemek yeme becerilerini edindirelim ve biz karışmadan kendileri çorba dahil olmak üzere yemeklerini kendi yiyebilmelerini sağlayalım. Uyku probleminde de lütfen kendi yataklarında kendileri uykuya dalma becerilerini edindirmeye çalışalım. Ve üçüncü önemli noktada tuvalet temizliği becerilerini artık biz yapmayalım ve kendi temizliklerini kendileri halletmeleri konusunda çocuklara rehberlik yapalım. İnanın böyle çocuklarımız çok daha özgüvenli ve sorumluluk edinimi noktasında çok daha kararlı oluyorlar. Sizden beklentilerimiz bunları edindirebilmeniz. Sağlıklı günlerde ve iyi günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.